Arkadaşlar, kış geldi. Ihlamur olmazsa olmaz. Ihlamur, ıhlamur ağacının yaprak, çiçek ve kabuklarının kurutulmasıyla elde edilebileceği gibi aktardan kurutulmuş olarak da ya da marketlerden poşet çay olarak da satın alınabilir. Ihlamur kurutmak isteyenler ıhlamur çiçeklerini ve yapraklarını dalla birleştiği noktadan koparabilirler. Koparılan bu yapraklar ve çiçekler gölge bir alanda bez üzerine bırakılarak kurutulabilir. Kurutulan bitki en geç bir yıl içinde tüketilmeli. Ihlamurun faydaları son derece geniş bir yelpazede. Ihlamur çayı faydalarını şu şekilde sıralayabiliriz. Stresli bir günün ardından tüketilen ıhlamur çayı, içeriğindeki uçucu yağların etkisiyle kişinin vücudunun ve zihninin rahatlamasına yardımcı olabilir. Strese bağlı olarak ortaya çıkan akne, sedef gibi bazı cilt rahatsızlıklarının iyileşmesini destekleyebilir. Solunum yollarına ait enfeksiyonlarda oluşan boğaz akıntısının yumuşatılmasında etkilidir. Bal ile birlikte hazırlandığında boğaz bölgesinde oluşan rahatsızlığın giderilmesinde etkili olduğu uzun süredir biliniyor. Bazı rahatsızlıklarda oluşan öksürüğün azaltılmasında etkili olduğu düşünülüyor. Yemeklerden sonra tüketildiğinde hazımsızlık, şişkinlik ve kabızlık varsa bu şikayetlerin oluşmasını engelliyor. Ihlamur çayı bağırsak hareketlerinin düzenlenmesine de yardımcıdır. Limonla birlikte tüketildiğinde bağışıklık sisteminin dengelenmesinde müthiş etkilidir. Uykusuzluk problemi olan kişilerin akşam saatlerinde ıhlamur çayı tüketmeleri durumunda uykuya daha kolayca daldığı biliniyor. Vücutta oluşan toksinler şişkinlik ve ağrı gibi belirtilere yol açabilir. Ihlamur çayının ödem atımına yardımcı olduğu, kişinin daha fazla idrara çıkmasına yardımcı olduğu biliniyor. Ayrıca terleme sıklığını da arttıran ıhlamur çayı bu özelliğiyle ödemin ve toksinlerin vücudun dışına atılmasına yardımcı olduğu uzun süredir biliniyor. Ihlamur çayı soğuk havalarda kişinin ısınmasına da yardımcıdır. Soğuk havalarda, özellikle kış aylarında ıhlamur çayı tüketilmesi durumunda kişinin vücut ısısı dengeleniyor. Cilt yüzeyinde oluşan leke ve kırışıklıkların da giderilmesinde etkilidir. Bunun için önceden hazırlanan, soğutulan ıhlamur çayının masaj yaparak cilde uygulanması gerekiyor. Ihlamur çayı saç bakımında da etkilidir. Duş sırasında ıhlamur çayının saçlara ve saç derisine uygulanması saçların daha parlak bir görünüme kavuşmasına yardımcıdır. Ihlamur çayı soğutulduktan sonra bir pamuk yardımıyla göz kapaklarının üzerine konulduğunda gözaltı morluklarının azalmasını sağladığı görülmüştür. Bunun için ıhlamur çayına batırılan pamuğun göz kapağı üzerinde yaklaşık on beş dakika boyunca bekletilmesi gerekiyor. Bu işlem göz çevresindeki bakterilerin de azalmasını sağlıyor.
Arkadaşlar, ıhlamur çayı hastalıkların tedavisinde tek başına yeterli değildir. Bunu sakın unutmayın. Ihlamur çayının çok miktarda tüketilmesi beklenmedik olumsuz sonuçlara yol açabilir. Tüm bitki çaylarında olduğu gibi ıhlamurun da ilaçlarla birlikte tüketilmesi, bitkisel ürünün ilaçla etkileşime geçmesi gibi bir durum ortaya çıkarabilir. Bu nedenle medikal tedavi sırasında kişinin bitki çayı tüketimi konusunda mutlaka bir hekime danışması gerekiyor. Ayrıca eğer tansiyon gibi kronik rahatsızlığınız varsa yine doktorunuza danışmadan tüketmeyin değerli dostlar.